Buyurun Afet Bey. Emin Bey.
2020-2021 spor yılı ilçemize hayırlı olsun.
Efendim yeni sezon başladı ve önümüzdeki günlerde antrenmanlara başladı. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Öncelikle 2020-2021 sezonu ilçemize, ülkemize ve özellikle Nizip Gücü basketbolumuza hayırlı uğurlu olsun. Sponsorlarımız bu sene yenilendi. Sponsorlarımız İdeal Sigorta, Aykut Bey, Uzman Elektrik Emin Bey'e şükranlarımızı sunuyoruz. Çünkü kendileri hem bize destek veriyorlar hem ilçemizdeki spor faaliyetlerimize ellerinden gelen desteği esirgemiyorlar. Rabbim kendilerinden razı olsun. İlk antrenmanımız inşallah Perşembe günü 20.00'da kapalı spor salonumuzda İlçe Spor Müdürümüz Sayın Ömer Yakar hocamızın izniyle başlayacağız. Gençlerimizin basketbola ilgisi futbola göre az. Ama inşallah biz şu anda yapmış olduğumuz faaliyetlerden inşallah her sene biraz daha artarak şu an %70'lerde, inşallah hedefimiz %100'e kadar çıkartmak. Spor Bakanlığımızın bir projesi vardı. Biz de Gaziantep Büyükşehir Belediye'mizle birlikte ortak bir şey sunduk proje. İnşallah bu onaylandığı zaman gençlerimize farklı bir şeyler daha yaparak gençlerimizi spordan iç içe edip gençlerimizle sporu birbirine sevdirmek. Amacımız bu.
Peki efendim. Çok teşekkür ederim. Başarılar diliyorum.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz sizlere.
Efendim hem takımın yöneticisi hem de oyuncusu olarak takıma destek veriyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Ben bu yıl takımımızın oldukça çok güzel başarılar elde edip bu başarılarla da şehrimizi en güzel şekilde temsil edip onurlandıracağından hiç kuşku duymuyorum. Bu sebeple de Nizip İdeal Sigorta olaraktan var gücümüzle takımımızın ve oyuncularımızın maddi manevi her daim yanında olmaya devam edeceğiz. Buradan da yeni sezon hayırlı olmasını dileyip takımımıza başarılar diliyorum.
Sağ olun efendim. Efendim Uzman Elektrik olarak da her zaman siz sporun yanındasınız, sporun destekçisiniz. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Uzman Elektrik olarak 2020-2021 yılı inşallah başta ilçemize sonra da ülkemize hayırlı olsun diliyorum. Biz Uzman Elektrik olarak her zaman sporun ve sporcunun yanında olduk ve olmaya devam edeceğiz. Umut ediyorum ki bizlerin de desteğiyle Nizip Gücü basketbol takımı bu sezon başarılı olacak. Çünkü derdimiz gençlere sporu sevdirmek. Bu spor sayesinde belki gençleri farklı yönlere yönlenen, hani uyuşturucu ve buna benzer şeylerden kurtarabilir miyiz? Uzman Elektrik olarak biz de destek vererek inşallah gençleri bu sıkıntılardan kurtaracağımıza inanıyoruz. Uzman Elektrik olarak her zaman sporun ve sporcuların yanındayız.
Peki efendim. Sağ olun.
Nizip Gücüne başarılar diliyoruz.
Sağ olun.